Mod mu var oğlum? Başka mod mu var?
Hamza abi sen yardır, başlat videoyu. Konuş, dinliyoruz.
Ne videosu?
Başlattım videoyu, sen giriş yap.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Yap abi sen
Ee,
Ha,
girişi.
ka- kamerada gördüğünüz Necati Zeon Akçay.
pardon ya.
Ben Vortex, konuşan Hamza abi.
Pardon ya.
Selamun aleyküm. <laughs>
Evet.
Arkadaşlar sağdaki önceki video e, yazısına veyahut da o videoyu tıklarsanız bir önceki Rocket League videosuna gidebilirsiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Bayağıdır böyle bir toplu bir şekilde Rocket League videosu çekmiyorduk. Eee, dedik böyle bir girelim. Ay. Kaos tabii ki de kaosta hiçbir şey yapamayacağız. Her şey birbirine girecek. Ee, iki binlimizden tutun Hamza abimize kadar e, Ege falan hepsi burada.
Berk yüzünden hep.
Ben ben seslerinizi ayarlayayım da bu iki bin çığlık atmasın. otuz bir yaptım.
Benimkini biraz kaldır, bunlarınkini indirebilirsin.
Aa.
Sorun yok kanki. <laughs>
Hamza abi benimkini kaldır falan olmuyor yani. Benimkini de kaldırsın o zaman, benim suçum ne?
Yaşlan, yaşlı olunca öyle zor oluyor.
Kalkmıyor mu abi?
Yardım etmesi lazım. E, tabii yani, yani belli bir yaştan sonra sıkıntı.
<laughs>
Neyse sonra devam.
<laughs> Salak.
Oyundan konuşuyor bak.
Abi
Oley be!
Abi yedik. Ya bir dakika, niye yedik?
O ne oğlum?
Selamünaleyküm golü.
Niye direkt tek attılar?
Bak gelişine bir koydu.
Bir yere sekseydi bir şey olsaydı yani bir.
Allahsız gibi olmuş yemedi.
bunlar içeriden konuşuyor la.
Ha. <clears throat>
Ben de vurdum.
Açtım ortaya bak ortaya.
Ben de açtım Hamza abi. Peki Neco.
Yürü be Necati.
Peki Neco.
Abi ne oluyor? Lan W'ye basıyorum geri gidiyor araba.
Abi lak.
<laughs> Ananı satayım. What the...
Abi didos yiyoruz galiba.
Oğlum arabam bug'a girdi.
Allah'ını seven topu salsın. Abi ora bizim kale, pardon.
Berk ora bizim kale.
Abi bir dakika ya. Bir dakika ya.
Açtım abi.
Çıkardım. Helal Hamza abi.
Harekete bak be. Fake attım adama.
Aha gol.
Cristiano Hamza gibisin abi ya.
Aha.
Helal olsun. Aha. <laughs>
Abi ne oluyoruz ya?
Oğlum siz ne
Ya ama abi takım
Çıkaramadım.
yapıyorsunuz ya? Çıkın da kaleye ben gireyim abi o zaman.
bu kadar bu kadar kötü bir takım olamaz ya.
Arkadaşlar puanlarımız çok güzelmiş ya. <laughs>
Bakayım. Allah kahretsin.
Hayır. Sanki kendininki iki bin.
Puanlarımız dedim Hamza abi.
He Neco öyle diyor.
Puanlarımız. Ha, onu bir söyleyeyim de hani.
Abi çoğul kullanman güzeldi evet.
Ha.
Pardon Neco.
Artık vurma da bana. Bak bak kalede takla atıyorum bizim.
Oo!
Attığım gole bak be.
Hamza abi sen senin ismin neden yazmadı?
Hamza abi vurmadım ona ya.
<laughs> Ya ne bileyim. <laughs> Ben seviniyorum hani biziz ya takım.
Bir dakika, şu an video izledik değil mi?
Hayır, iptal olmuş video.
Aa ne?
<laughs> Tamam bağırma be.
Bağırma lan, ne bağırıyorsun?
iki binli seni ya.
Bağırmadım Neco, vallahi mikrofon ağzıma girdi, kusura bakma.
Ya ben hala sıfır puanım, bir şeyler yapmam gerek.
Şu ağzıma git.
Ha şunu vursam bir clear ball verir mi?
Verdik abi.
Vermedi.
Gol dedik.
Ya bir on puan alayım bari ya. Ha dur ona ben vurayım. Allah vuramadım. Allah seni ne yapmasın.
Aa yedik. Yedik abi yedik.
Ben varım oğlum. Nereye yiyor?
Peki.
Vurdum vurdum vurdum. Abi Neco önüne sandım.
Ah dokunamadım.
Ulan Necati.
Oo. Uçan adam Neco.
Dokunamadım.
Tralar Arjantin.
Ege orta. Ah!
Ya Allah senin ya.
Aa.
Oy!
Abi havada takla attım ya.
Leş herif ya.
Geldi orta. Orta geldi orta, hazırlan.
Hamza abi çok iyi.
Hamza abi vurdum.
Oley be.
Hoho. Asist bak Necati senden fazla puan bak. Görüyor musun bak.
Vay be.
Aç tabelayı. Aç skorboardu.
Vay be.
Toblerone'a bak.
Abi
<laughs> Aç skor bu arada.
<laughs> tab çalışmıyor ya. Bug'a girdi. <laughs>
Toblerone çikolata değil miydi Hamza abi?
Hı?
Toblerone çikolata değil miydi?
Ya ne yapıyorsun Berk?
Ya Neco sen ne yapıyorsun?
Ya niye oraya gidiyorsun sen?
E kenarda biri gidiyordu zaten.
Senin sesini ben nereden açtım ya? İğrenç oldum böyle.
Oha Berk.
Uf. Lan ne vurdum be.
Neco şu an normal mi?
Orta orta orta. Orta orta.
Geldim ya.
Çok iyi. Good job.
Gir ortaya Necati, gir.
Atıyorum abi, atıyorum atıyorum.
Hamza abi gelmedi ortaya.
Attım. Attım abi.
Gel.
Ah.
Bırak bende, bırak. Ya bıraksana koçum ya.
Adam bırakmadı ki abi. Ben vuramadım ona.
Adama diyorum zaten.
Ha tamam.
<laughs>
Ha tamam o zaman. Aa.
Oha! Hamza abi.
Arjantin'e Arjantin uçuşlar.
Hamza abi.
Ya Necati. Şimdi normal kaleye atamıyorum, bari kendi kaleme atayım dedim.
iki üç. Alırız ya.
Vallahi Kur'an çarpsın. Ya bir öyle hissettim. Kusura bakmayın arkadaşlar. Vallahi öyle hissettim. Bir an vurmak istedim.
Hamza abi helal olsun.
Helal be.
Ama güzel vurmuşsun abi.
Yani öyle işte.
Hamza güzel vurmuşsun.
Yani vurmak istedim. Ne yapayım?
Ah.
Telafi ediyorum. Buyur Necati, pas attım sana. Necati dondu kalede şu an.
<laughs> Refleksler gitti.
Orayı abi.
Aa yedik.
Orayı be.
Evet, Neco'nun
Abi.
Bak işte.
mükemmel vuruşu.
Demek kurtardım şimdi ödeştim.
Yedik mi? Aa yemedik.
Aa.
Yine yemedik.
Yemedik ulan yemedik.
Yemedik lan. Yemedik yemedik.
İçerideyim Neco.
Pas geliyor.
Mo- montumu çıkarıp yere vuracağım şimdi.
Çok süper orta.
Çok güzel orta.
Hamza abi.
<laughs>
Nice.
Ya Necati iyi falan diye bir şeyler de ya.
Abi orta falan
Orta
Aa yedik.
gelmedi ki.
kalem bir atarım ha.
Yedik.
Gol değil o.
Hayır yemedik.
Bırak.
Ege ben de o.
Vur vur gitsin ileri vur. Evet evet.
Ay vurdum abi.
Bırak orta, çok süper. Hiç oynatmadım bile topu yerinde.
<laughs> Ah!
Of çok iyi sirküle.
Oo!
Rahat olun gençler.
Abi ne güzel tuttum, gördünüz mü?
Bas bas ortaya bak, ortaya bak. Necati tam önüne attım. Bağırma.
Hamza abi F'ye bas da konuş şunlara ya.
Konuşacağım. Yayına gidiyor mu ses? Gitmeyecek değil mi şeye?
Gidiyor
Video
Yok yok gitmeyecek.
gidiyor.
gitmeyecek değil mi oraya?
Yayına gitmiyor abi.
<laughs> Gidiyor. <laughs>
Yok yok gitmiyor. Ben konuş.
Gitmiyor abi, gitmiyor yayına. Yalan söylüyor, trollüyor ya.
Allah! Yemedik.
Of!
Abi ne ballıyız. Neco onu atmadan gelme.
Çık çık, nitron var, ben çalarım onu
Ne yapıyorsunuz
Aa benim gol,
Necati.
ya? Ya ne yapıyorsunuz?
yemin olsun ben. Ana. Biz ne yaptık? Kendin atamadın hemen üstümüze atıyorsun.
Ya böyle olmaz olsun böyle takım ya.
Necati yemin ediyorum niye alan çıkıyor?
<laughs> Ya Hamza.
<laughs>
Vuramadı gel biz üstüne.
Ulan ayıp ediyorsun ha. Bak videoyu açıp bakarım he.
Bak.
Kaldırdım.
Bırak ben de bırak.
Ya.
<laughs> Ya Hamza abi. Vuramıyorsun ben de bırak diyorsun ya.
Vurdum abi, vurdum.
Allah bu ne? Bu ne?
<laughs>
Bu ne?
Aha Ege abi.
Zaten kim attı? Sen mi?
Açtım.
Çok güzel. Da karşıladılar abi, kalenin önünde beş kişi bekliyor.
Yerleştireceğim. Lastiği yerleştiriyorum. Vur.
Hamza abi!
Hamza abi etme ya.
Bak kendi kalene attığın gol yüzünden şu anda yeniliyoruz.
Evet Hamza abi bitirdin bizi.
Kusura bak.
Al! Bu da mı?
Yok yok yenilmiyormuşuz.
<laughs>
Nereye basıp konuşuyoruz?
F abi.
Alo. Sesim geliyor mu? Neyse, tamam. Şimdi küfür ederim.
Geliyor abi. Ne var Hamza diyor abi.
Aha.
Geliyor, geliyor, geldim.
Oo!
Atıyorum.
Oley
Attı.
Oley be.
Ah.
be.
Oley be.
Yendik, yendik. Benimki sayılmaz, yendik.
Yendik yendik. Yendik.
Hamza abi senin yüzünden bu haldeyiz bak. Senin yüzünden.
Hayır berabere kaldık say. Necati Allah Allah.
Senin yüzünden bu haldeyiz.
Ya ne var, insan içinden geleni yapmalı bence ya.
Adam bravo. Röportaja gol atmış.
İçinden geleni yaptın ha, ne oldu bak.
Bir dakika, Berk ne yapmış adam?
<laughs>
Röportaj atmış abi röportaj.
Aa ikinci olmuşum lan. Unlocked. Ana bir şey açıldı bana.
Ya bir dakika bir daha yapalım şunlarla abi.
Abi ready diyorlar ya.
Bunlar var ya sabaha kadar yenerim. Sabaha kadar yenerim bunları.
Nece güzel röportaj.
Puanım pazardan, Allah korusun nazardan.
Helal olsun Ege abi.
Abi.
Kardeşim ya oynuyoruz.
Bunlar elimize verecek ya.
Yok yok.
Lan susun lan artık.
<laughs>
Bizim kale hangisi?
Mavi olan abi.
Lan Hamza abi.
Tamam. Tamam.
Ya abi turuncu turuncu.
Bak.
Oo.
Tutacak ki onu.
Aha.
Fikire kendi kaleme vurmak istiyorum ama vurmayacağım. Ben de pas verdim Necati.
Çok güzel vurdun abi.
Helal olsun Hamza abi. Ben de vurdum. Vuramadım.
Evet, tam önüne.
Anam!
Evet Ege.
Çıkarttım. Of! Hadi lan oluştu gol lan.
Allah Allah Allah.
Ya. Bir kroşesi olmadı.
As.
Bırak bırak geldi.
Bırak bırak bırak. Hamza abi bırak seni.
Hamza abi çılgın bir vuruş.
Pas geldi pas. Hadi.
Oha ne oldu lan?
Oh pardon.
Peki Berk.
<laughs> Pardon.
Nasıl başarıyorum ya.
Peki.
Pardon pardon.
Tamam.
Altından mı geçiyor abi top?
Yedik yedik.
Uf. Uf Vortex.
Helal be Ege.
Epik seve.
Tuttum.
Yok normal verdi abi ya, epik değildi.
Bana göre epik. Önemli olan benim dediğim. Geç.
Aa, ya Hamza abi şımartıyorsun beni, gururumu okşuyorsun şu an.
Abi.
Hamza Reis!
Abi lol.
Lan hadi lan.
Oo, oo,
Abi.
Ya abi kalenin ağzını açtı, daha ne yapayım?
oo, oo.
Aha yedik bir de.
Vallahi yedik.
Yemedik yemedik.
Yedik abi.
Yemedik yemedik.
Ya! <laughs> Ya.
Ne bağırıyorsun lan?
Bağırma lan. Bağırma milletin içinde. Abi tipe bak ya.
Abi Nece'ye bakar mısın? Kendi etrafında dönüyor.
Pas.
Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Dur. Dur.
Ana.
Nitromu da aldı. Allah belanı vermesin ya. Ya bırakın beni daha. Bırak beni ya.
Pas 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 geliyor Necati. Adamlara atıyorum pası.
Hamza abi bana bizim kale.
Tamam mı? Adamlara attım. E, yeme yeme. Pas yine attım.
Yedik abi. Ege abiden güzel orta.
Ne güzel orada.
La oğlum bir saniye.
Yaptım ayıp ha gel.
Bunda hiç boostum yok.
Hamza abi nitro yok mu?
Boostum yok. Yüzde yüz. Ve gol. Olmadı.
Gel abi gol oldu.
Necati güzel bir pas attı bana. Gerçekten tebrik.
Aa.
Ha Neco?
Hadi Neco.
Ah be.
Woo! Niye bana asist vermedi?
Adeta doksana taktı.
Oğlum bana niye asist vermedi?
Nerede asist verecek sana?
E ben sana gazoz kapağı mı attım?
Ta!
Topu ben attım oradan sana.
Sen mi attın?
Ya?
Hamza abi ben attım ya.
<laughs> Ne yapıyorlar Neco bunlar? <laughs> Falan.
<laughs> Ne bileyim.
Ah çalamadım.
Tamam şey bende. İlk elleme bende. İlk ben elledim.
Sattık arkadaşlar.
Peki Neco? Vurdum adama vurdum. Açtım abi. Allah'ını seven nitro bıraksın diyorum ya.
Aha pas, çok manyak bir pas verdim. Evet.
Aha geldi.
Vallahi attı lan.
O böyle çok manyak bir pasto ya, böyle fıstık gibi bir şeydi.
Adam birini de patlattı.
İçeri gel içeri. Geç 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 geç. Açtım.
Bu nasıl saçma lan?
Ya havadan aç da gol atalım ya.
Kaleyi göremedi bile.
Açtım açtım. Bak açtım abi.
Ulan Ege.
Kanka görmedim, sorry.
Vuramadım abi. Gol.
Hadi canım ya.
Aha yedik.
Ha?
Aha yedik.
Aha yemedik.
Ha?
Tuttum.
Aha bir daha yemedik.
Sıkıyor Neco. Hadi al Neco, çok manyak pas, ne olursun at şunu. At. O ne la? Biri uçtu la.
Ege Ege.
Pardon Hamza abi ben açtım.
Allah belanı ya. Benden önce yetişti.
Yine pas. Pas verdim.
Oha! Ne oldu o topa?
Ha yapma!
Hayır. Elus.
Aa!
Vur. Anam. Bırak bende, bırak.
Aha!
Bırak bende, bende, bende. Kandırdım, geç.
Bırak Hamza abi.
Vur.
Aa yedik. <laughs>
Neco vur.
Hayır!
Abi yemeyelim. Ah.
Anam.
Vur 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 vur.
Anam.
Yere inelim.
Aa.
Aha.
Aha gol!
Oo.
Ulan be.
Gol.
Güzel.
<laughs> Salak.
Ne bağırıyorsun gerizekalı?
<laughs> Hamza abi ne dedi?
Ama güzel atmış ya. Güzel atmış ama.
<laughs> Ne bağırıyorsun geri zekalı?
Oy.
Aa yedik. Vallahi yedik.
Vallahi deme oğlum.
Pardon Hamza abi, özür dilerim. Neco'ya bak be, tam bir player.
Atacağım, atıyorum.
Ya yemin ediyorum yok ettim ya. Yok ettim ya.
Bak şimdi bak, şansı izler misin Ege?
Bakalım.
Bak şansı gördün mü?
Bak bak bak.
Oha.
O, o, o nitro kim bastı? Havada nitro.
Şans.
Ha şans.
Yanlışlıkla.
Sana şansı gösterir şimdi. Sus, bak kes sesini. <laughs>
<laughs>
Ne yapıyorsun tek? Aç ortaya Necati, Allah aşkına aç ya. Aç ya.
Geliyor orta. Geliyor orta. Geliyor geliyor.
E bir in aşağıya.
Açtım açtım.
Geldi bak orta bak.
Bırak bana, bırak. Bırak, bırak. <laughs> Nasıl vur?
<laughs> Abi.
Bırak. Ya Necati vallahi hiç bilmiyormuşsun sen la. Ben de seni oyn-
Allah Allah.
Vallahi.
Bırak ben de.
Bildiğin dayak yedim ha.
A, manyak pas, manyak pas. Kendi kalemizin oraya at, gitti. Aç Necati.
Ege abi sal beni artık. Aha orta asist gördünüz mü?
Aha. İşte bu. Aha.
Hamza abi. Hamza abi vur onu.
Açtım abi.
Ah.
Aha attım. Ya Necati kurban olayım girme vallahi at.
Ben vurmadım. Ben vuramadım zaten ya. Yemin ediyorum var ya.
La git vallahi girdin ya.
Şu harita adam dolu sekiz kişi var. Ne olursa olsun bana şu atıyorsun.
Ana.
Yemeyelim yemeyelim. Gerçi yesek de sorun olmaz ya.
Yok artık ya.
Aa!
Yo biz yendik değil mi bunlar?
Tamam tamam ya. Aynen şu an öndeyiz zaten.
Hay yalana bak şimdi bak yalana bak bak yalana bak bak. Bak saç yalana bak yalana.
Abi benim de
Berk ne ha? Berk'e bak atlıyor dağa taşa.
ya S'ye basacaktım aslında, W'ye bastım.
<laughs> Atlıyor dağa taşa.
Bırak ben de, bırak ben de, ben de, ben de bırak abi, bırak, bırakın ben de abi.
Aha.
Bırak abi, golümü atıyorum.
Aha.
Son dakika reis, hadi, hadi oğlum. Bir saniye, iki saniye, attır bana golü, attır.
Attık Hamza abi, attık. Attık.
Attır bana Neco. Attır.
Aa.
Aa!
Oğlum bak bak. Bak atıyordum, gördün mü?
Ama atamadın.
Adam da ben atamadım diye şey.
Bak bak hala ready yapıyorlar.
<laughs>
Hala ready yapıyorlar.
Cesaret hapı yutmuşlar galiba.
Gelin bakalım gel.
E kardeş şimdi yenilen pehlivan güreşe doymazmış şimdi. <laughs> Bundan fazla güreş.
Best of three yapalım hadi ya.
Best of three.
Maçı alan kazanır. <laughs> Hadi best of three.
Come on guys.
Come on. Come on.
Bir dakika ben hemen geliyorum.
Abi geliyorlar. Geliyorlar. Hamza abi geliyorlar.
Hamza abi yedik. Ah.
Peki. Helios.
Ege abi. Peki Neco.
Oğlum o nasıl vurdu oraya?
Ben vurdum ben vurdum.
Aa.
Hamza abi gol yedik ya.
Orta var mı orta?
Olmaz mı?
Bırak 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 abi bırak bırak.
Ah kanka.
Vurmasana oğlum. Tut pası.
Orta gelecek o.
Huh.
Vurdum. Açtım abi açtım açtım açtım. Ege abi sen de o.
Kendime oynuyorum ya.
Ah.
Peki Ege abi.
Ne yapayım oğlum, yetişemedim.
Milletin hayallerine dokundun.
Allah o gol olur mu? Helal lan Helios. Helal lan iki binle. Helal lan.
Eyvallah abi.
Ha ben.
Eyvallah eyvallah. Ege abi sen hiç kiminle olmadın herhalde.
Allah.
Ah pardon.
Peki.
İs.
Aa.
Hadi.
Hamza abi ben sana bırakmıştım ama.
Necati.
Bırak.
Melli doksan beş.
Bırak. Bırak.
Hamza Reis.
Aa!
Hamza Reis
Abi böyle bir
Nerede gol attım bak.
ya.
pasta olamaz.
Ulan efsane gol attım bak.
Bak bak nasıl çalıyor, bak nasıl çalıyor Hamza abi bak.
Çalıyor mu? Çalıyor mu? Bir bak bakalım sen.
Dedim video boyunca hiç gol atamayacak mı?
Hiçlikten geldim lan resmen oraya.
Hamza abi sen var ya harikasın. Böyle fıstık gibi bir şeysin abi ya.
Aha, hayır.
Allah o ne?
Kaleye vuracağım. Tamam kandır.
Ah. Ege abi.
Aha. Aha. Ya
Aa!
Abi.
Hadi bana yaz.
Neco ciddi misin?
Ya Neco öyle bir
Ne oldu lan? Ne yapayım? Atamadım.
çalma şekli yok ya.
Pozisyonum kötüydü. Çalma şekli mi?
E kanka o girecekti zaten.
O nah girecekti.
O biliyordu zaten Neco.
Yavaş girsin.
Ya bırak. Sırf var ya çalmak için bizi soktuğun durumlara bakar mısın ya?
Lan yedik.
Ya ne ağladınız lan bebeler, oynayın bakayım.
Best of three dedik. <laughs>
Bebe vurdu.
Aha gol mü? Gol mü geliyor?
Berk çıkartıyor.
Aa, Berk çıkardı.
Bak dört kişi çıkartamadı karşı takımdan.
Abi.
Berk çıkardı topu abi.
Yemin ederim çıkardı.
Ya ne ben çıkardım ya.
Hadi.
Abi Berk.
Ya ne oldu?
Berk ciddi miydin az önce yaptığında?
Abi oraya bir göstersin ya.
Abi.
Bak videoda da gördüm var ya.
Yok.
Orada çok güzel arkadan açıyla gördüm.
Ya.
dört kişiden top geçti. Berk çıkardı topu.
Hayır. Şimdi bende renk körlüğü var ya Neco.
He he.
Ondan oldu.
He tamam.
Senin tövbe estağfurullah. Devam. Körlüğü varmış.
Bak bak. O kale bizim ya. Bak bak Necati'ye bak.
<laughs>
Uçan adam Sabri. Uçan adam. Lan bizim kale gitti top yine.
Ulan.
Berk bak renk körünü gözünü şimdi.
Ben ne zaman vursam top. Aa, attığım gole bak Necati.
Aha gol.
Attığım gole bak.
Gol değil Hamza abi, sakin ol.
Kamera açısında bir sözlükler var bunun.
<laughs>
Biz atıyor, biz de atalım. Çekil oğlum, ne yapıyorsun?
Helios. Peki Helios.
Açtı Arto'yu. Helios.
Açtı, Hamza vurdu. Hamza manyak vurdu. Hamza tekrar.
Açtım abi.
Aha.
Evet bu.
Oo.
Buna nasıl verdi la?
Abi şu golün güzelliğine bak ya.
Adam tamamladı ya, geri zekalı.
<laughs> Adam kendi tamamladı lan.
Bak ama bak hep, hep ben vuruyorum. Her yerde ben vuruyorum bak. Orada da ben vurmuşum.
Abi çok iyiyim ya.
Ha. Adam var ya, yemin ederim Berk cosplay yaptı ya.
Ege sende.
Okey. Allah.
Hamza abi ne yaptın?
Beni havaya uçurdular my friend.
Ne yaptın Hamza abi?
Abi bug. Bug oldu. Valla depesin üstüne dikildi şey çar. Karaba.
Yapma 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 ya.
Al lan.
Bunu da çektim ben Neco.
İyi lan bak kaleye, bizim kaleye vurdum, diğer kaleye gitti. Demek ben hep ters vurmam gerekiyor.
Girmiyordu zaten oğlum. Aç bakayım orta.
Açtım.
Gelmedi yavrum.
Hadi ya. Ah!
Oo Helios Enda.
Evet çok manyak pas, çok manyak pas, çok manyak pas. Tersine git. Bırak. Lan şeref ya, tamam. Koçum bırak vurma.
Ne yapıyorsunuz abi? Bak şimdi bak, lütfen şurayı izle abi.
Elik.
Bana kim vurdu?
Lütfen şurayı izle bir dakika. Göstersin ya.
Ben de izleyeceğim. Biri bana göm kömçürdü resmen.
Bak. Ha anladım.
Neco'ymuş. Neco'ya da Charlie vurmuş.
Charlie mü mü mübarek ne o? Tank mısın anasını satayım?
<laughs> Tank.
Hamza küfretti ha.
Küfür mü etti?
Evet.
Yok lan etti. Bana etmez.
Önce küfretti abi.
Bırak.
Tamamlayın artık.
Açtım.
Aferin. O nereye açsa?
Ya abi adam bana gelen topu çevir.
Abi
Hani?
Vallahi kendi kaleme atıyorum ben.
açtım açtım.
Hiç at kardeş gel aç bana pası aç.
Lan öyle açmam olur. Keko.
Açsınlar pası atacağım.
Açtım Hamza.
Ne la? Oğlum duran adama ne vuruyor lan?
Oha.
Hayır.
İnşallah yersiniz. Oh iyi oldu sen.
Ya Ege abi bu yerde dur abi.
Oğlum ben sonradan geldim oraya.
Lan bağırma lan milletin içinde.
Ne bağırıyorsun lan?
Oğlum öldürürüm bak seni.
Oğlum adam bir yerini yırt, bir yerini yırttı lan adam.
<laughs>
Yırttı la.
Abi elli beş saniye hadi ya.
Yarıldı la yarıldı.
Best of three beyler. Hadi Elios bir şeyler yap. Sabahtan beri satıyorsun ya.
Aa, ne, ne yapayım gır?
Oha oha. Vur şunu.
Abi yedik.
Abi çok tehlikeli. Çıkarın şunu lütfen.
Vur ona Ege.
Aç Necati. Aç Ege. Ciğerim.
Abi bırakmıyorlar ki Hamza abi.
Vur Hamza abi.
Anam!
Hamza abi sana bir daha orta falan yok ha.
Aa.
Haberin olsun.
Sen ne zaman bana orta açmışsın da sen bana orta...
Sabahtan beri orta açıyoruz hala dağ taşa.
Sen bir tane orta açtığın yok.
Hadi Neco. Oley.
Vuramadım be. İttir lan onu, ittir oradan. Ver ver. Oha!
Oha oo.
Yalana bak! Yalana bak!
What the
Allah
Yalana bak, yalana!
fuck?
be.
Bak şimdi bak. <laughs>
Abi bir de birinin üstünden sekmiş bizden.
Evet, yüz kırk bir ile girdi gol.
Ana.
What the fuck ya?
Abi what the f... Ya.
Vurdum.
Ne güzel kazanmıştık.
Açtım pas. Atın lan şunu.
Abi nasıl atalım onu?
Ha. Yedik abi.
Abi kendi yok artık.
Ha.
Abi.
Ben çıkıyorum topa.
Tamam.
Allah köşeye geliyor bizim.
Çok güzel. Öyle bir kalın meselesi ya bu maç.
Hamza abi vur, vur Hamza abi. O nereye vurdun be?
Vurdum. Boost yoktu hacı, ne yapayım ya?
Orta.
Ha. Kimse yok ki. Ben kale tarafındayım. Hamza abi.
Al orta. Orta, ortaya, ortaya bak ortaya.
Ege nereye attı? <laughs>
<laughs>
Nerede oğlum bu top
İçeri içeri.
Düzelemedim ama da döndüm.
nereye gitti ya?
Açtım abi, açtım açtım alo.
Aha aha aha.
Ya kalenin ağzına attım, gözünüzü seveyim ya.
Allah belanı ya.
Oğlum vurma.
<laughs> Pardon Hamza abi. Abi defans.
Geldim defansa.
Hayır. Hah.
Abi please ya, please ya.
Attım golü.
<laughs> Yapabiliriz.
İzle izle golü.
Vallahi yapabiliriz. İnanın bak.
Golü izle golü. Golü izle golü.
Aha.
Center ball verdi.
Neco sende?
Bu ne abi?
Abi o ne? Ya şöyle salak salak toplar sekip geliyor ya bizim kaleye. Peki Berk.
Anladım Berk.
Allah'ım ya. Pardon.
Aha. Çık bu topa, çık bu topa, çık bu topa, çık.
Aha Hamza abi.
Çık bu topa.
Hamza abi ne yaptın
Bu topa çık.
Hamza abi ne
Hamza abi?
Pas veriyorum, pas pas.
yapıyor?
Ona pas diyoruz biz.
<laughs> Peki ne?
Nerede oğlum bu top?
Aa!
Hamza abi sende.
Dur.
Bırak lan. Ben girdim kaleye, sayılmıyor.
Lan.
Oğlum korkuyorum, yemin ediyorum bak ellerim dondu.
Ben de korkuyorum abi. Yarısı abi Neco vurma artık.
Yaparız yaparız.
Eee oğlum.
Hayır.
Yok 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 yok.
Hayır. Hayır.
Abi.
Yapacağın sıçmazsın oğlum ya. Oğlum adam yırttı lan.
Abi nasıl vuramadım adamı ben?
Yırt, totosunu yırttı lan.
Helios?
Abi yalan ya.
Ya ne yapayım Ege abi, gözünü seveyim ya.
Helios?
Ya hayda gene Helios ya.
Are you, are you patates?
Aricilik Ege abi ne yapıyorsun ya?
Ağlamak istiyorum.
Hala ready diyorlar ya.
Necati bayıldı sandım.
Çok üzgünüm şu anda.
Ben de abi.
Ne yaptın da üzgünsün Necati? Puanına bak da konuş ya.
Ağlamamak için kendimi zor.
Ya puanına bak da ondan sonra konuş.
<laughs>
Abi gözümden yaş
Seni de görüyoruz.
Golüm bile yok.
gelecek.
Benim golüm var, senin yok.
Ya nasıl yok? Nasıl? Bu da göz ya.
Bak. Bak.
Hangi ekrandasın ya?
Bak lan bak. La aç da bak, senin golün mü var?
Neyi aç da bak? Neyi aç da bak?
Aç. Aç da al aç.
A açık, A açık. He, söyle.
Al. Aa bak ne var orada, mikrofona konuş. Al ne var? Gol var mı? Sıfır yazıyor orada.
Ya, bir, bir dakika bağırmaz mısınız? Çocuk ağlıyor şu an.
Bir daha yapalım mı şunu abi?
Kıracağım. Kıracağım. X my menu. Arkadaşlar, ee, izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla e, bu şekilde beraber Rocket League videosu e, izlemek isterseniz bu videoyu beğenmeyi unutmayın. E, paylaşarak destek olabilirsiniz. Kanalıma abone olarak her gün on dokuz sıfır sıfırda gelen videolardan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.